Devamını, öncesini ne yapacağını yazmayacağını ve bilinmezlik olarak bırakacağını söylüyor. Bu da efsanelerde falan anlatım gücünün ve insan hayal gücünü daha kuvvetli çalıştırması açısından kullanılan bir edebi teknik aslında.
Hı hı.
Tamamen alakasız bir adamın orada ya da canlının var olmasını sağlayan bir şey. Tom Bombadil'e şeyler, cüceler forn diyor. Kuzdulca forn diyorlar. Elfler Iarwen ben Adar diyorlar. En yaşlı ve babasız olan diyorlar.
Badil.
İnsanlar da şey diyebiliyorlar. Rohirrimce Oral. Çok eski anlamında, en eski anlamındaymış. Kitapta da Tom Bombadil kendini de Tom Bombadil olarak şey yapıyor. Tom Bombadil'in ilk hikayesi Tolkien'in kızının söylediğine göre Tom Bombadil diyor aslında benim diyor Hollanda yapımı bir bebeğim vardı diyor. O bebeğin adıydı diyor. Kaptan Bombadil diye bir oyuncağım vardı.
Oyuncak.
O oyuncağın adıydı. Babam ismi oradan aldı diyor. Hatta şey onu bir tuvalete atıyorlar, orada kayboluyor. Tuvalet şeyine düşüyor, deliğine düşüyor da orada kayboluyor o bebekte. Şimdi Tom Bombadil'in Yüzüklerin Efendisi'nde var olduğu şekliyle anlatıp daha sonra üstünde odur budur diye konuşalım. Tom Bombadil şeyde karşılaşıyoruz işte. Lotur'un ilk bölümlerinde, yani Frodo, Sam, Pippin ve Merry yolculuğa çıktıklarında çiftçi Magot'un oraya geliyorlar. Şu huysuz ama çok güçlü hobbit var ya, mantarlarını çaldıkları.
Hmm.
Oraya geldiklerinde Nazgüller falan da kasabaların giriş çıkışlarını falan kapatmışlar. Mecbur kaldıkları için aslında çok da güvenilmez topraklar olarak gördükleri eski ormana dalıp oradan Bire'ye geçmeyi düşünüyorlar. Ve o yüzden de mecburen oraya girdiklerinde bu sefer Söğüt Adam denilen canlıyla karşılaşıyorlar. Hareket eden ilk ağaç olarak biz Lotur'da Söğüt Adam'ı görüyoruz aslında. İlk başta Söğüt Adam'ı görüyorlar. Söğüt Adam bayağı akıllı bir yaratık, hareketli, yani bir ent gibi hareketli, normalde dev bir söğüt ağacı.
Ama Ent değil.
Ent değil. Bir ruh o da aslında. Yani ağaç gibi görünen bir ruh. Söğüt Adam deniliyor. Onun çevresine geldiklerinde hepsinin birden uykusu gelmeye başlıyor. Gözlerini açamaz hale geliyorlar. Gene en uykuya dayanıklı çıkan Frodo oluyor. Ne oluyor falan anlamıyorlar. Bir huzur buluyorlar falan. Söğüt Adam'a yaslanıp uyumaya başlıyorlar. O da kabuklarını açıyor. Pippin ve Merry'i içeri düşürüyor. Sadece Merry'nin ayağı dışarıda kalıyor ve sıkıştırıyor bunları. Yanlarında balta falan da yok. Bir tane küçük hani böyle çalı çırpı kesmek için bir alet var. Bununla diyor ona zarar veremeyiz diyor sen Frodo'ya. Ama diyor ateşle korkutabiliriz, ateş yaparız diyor. O sırada içeriden Merry'nin sesi geliyor. Ateşle korkutursanız beni içeride sıkıştırıp ezeceğini söylüyor falan diye. Frodo alt bilincinin getirisiyle imdat falan diye bağırınca Tom Bombadil lay lay lom ben Tom Bombadil falan diye oralarda gezerken geliyor. Diyor ki arkadaşlarımızı diyor Söğüt diyor yiyor. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bize yardımcı olur musunuz? Ben Tom Bombadil diyor buraların efendisi. O kolay iş. Merak etmeyin diyor. Ben onun diyor köklerini dondururum ve bütün su kanallarını patlatırım bırakmazsa diyor. Korkulacak bir şey yok diyor. Yaşlı Söğüt adamın kulağına eğilip bir mırıl mırıl bir şeyler söylediğini duyuyorlar. Bir şarkı söylediğini duyuyorlar. Söğüt adam ikisini birden püskürtüyor dışarı ve geri çekiliyor. Buralardan uzak dur Söğüt adam. İnsanlara ve hobbitlere zarar verme diyor Tom Bombadil. Bunları da evine davet ediyor. Evi her Üç basımda bir değişmiş ama kuzeybatı tarafında Höyüklü Tepelerin bulunduğu bölgenin eski ormanında güneydoğusuna doğru bir yerde olduğu tahmin ediliyor. Evi ışıl ışıl pırıl pırıl tam bir güzel çiftlik evi. Oraya gittiklerinde de eşi Goldberry ile Altın Yemiş'le karşılaşıyorlar. O da nehrin kızı ve hakikaten de nehir ruhunun kızı. O şiirde şeyden bahseder, evliliklerinden. Tom Bombadil o bölgelerde geziyormuş, o nehrin kızını görüyor. İlk başta umursamıyor. Lay lay lom gidiyor ama aklına yazıyor. Dönüşte nehrin kızını kovalıyor.
<laughs> Manitacılık.
Yani yakalayayım diye kovalıyor.
Aa, öyle mi?
Hatta o suya dalıyor Samur'la beraber. O Samur'la peşinden yuvasına falan gidiyor. Yuvasını da buluyor, sıkıştırıyor, alıyor. O kadar kovaladıktan sonra Goldberry de nehire, annesine şey diyor. Ben bu adamla evleneceğim diyor. O da razı oluyor. Onunla beraber işte evlerini kuruyorlar. Eski ormanda yaşıyorlar diye geçiyor. Evlerine geldiklerinde Frodo falan hepsi Altın Yemiş Hanım'ı da görünce büyüleniyorlar. Tom Bombadil nasıl şarkıyla konuşuyorsa Altın Yemiş Hanım, Goldberry hanımefendi de konuşurken bile bir nameyle konuşuyormuş. Böyle büyüleyici bir şey, bir de çok güzel bir kadın böyle. İnsanı büyüleyen bir şey. Bunlar sonsuz bir nezaketle falan davranıyorlar.
Emel Sayın gibi abi.
Heh, evet, Emel Sayın gibi çok nazik hanımefendi bir kadın. Yerlere o kadar eğiliyorlar ki alınları neredeyse dizlerine değiyor falan diyorlar yani. O kadar bir şey yapıyorlar. Harika bir sofra kuruluyor işte. Ballar, kaymaklar, börekler, çörekler bilmem ne. Bunlar deli gibi yiyorlar. Sonra Tom Bombadil benim işlerim var diyor, kalkıyor gidiyor. Diyorlar ki Tom Bombadil kim? Goldberry Hanım'a. Bu ne? O odur diyor. Gördüğünüz şeydir. Nasıl diyor yani o gördüğümüz şey nedir? Onun hakkında diyor her şey gördüğünüz kadardır. O odur. Sadece odur. O olandır diyor. Yani orada da bir açıklama getirmiyor Tom Bombadil'in ne olduğuna falan. Sizi diyor burada misafir edelim ve ne Söğüt adamdan ne de ormanda olabilecek kötü şeylerden asla korkmanıza gerekmez. Çünkü Tom Bombadil bu bölgenin efendisidir ve onun evine tatlı bir rüzgar, güneş ışığından başka kötü hiçbir şey giremez diyor. Bunlar huzur içinde uyuyorlar. Ertesi sabah bayağı yağmurlu bir gün. Yola çıkmaları gerekiyor ama çok yağmurlu bir gün. Tom Bombadil diyor ki bugün de yola çıkamazsınız. Bu gece de benim misafirim olun. Burada beraber vakit geçirelim. Ondan sonra şey yaparsınız. Yolunuza devam edersiniz diyor. Kabul ediyorlar. Zaten devam edecek gibi değil. Frodo orada çok önemli. Her iki gecede geleceğe dair rüyalar falan görüyor zaten. Ama önemlisi şu, Tom Bombadil bunlarla oturup sohbet ederken o kadar akıllıca sorular soruyor ediyor ki yüzüğü öğrenmiş oluyor. Ver onu bakalım bana diyor yüzüğü. Bir anda hani böyle otomatik olarak bir güven de oluşmuş. Tom Bombadil'e uzatıyor yüzüğü. Tom Bombadil alıyor yüzüğü. Aa diyor, bu yüzük o muymuş diyor. Havaya fırlatıyor. Elini bir açıyor, yüzük yok. Frodo ödü kopuyor tabii. Yüzük gitti bilmem ne falan diye. Sonra o diğer elinden yüzüğü çıkartıp küçük parmağına takıyor. Çünkü çok şey değil. Hobbitler kadar ufak değil ama insanlar kadar da uzun değil. Şöyle tarif ediyorlar. Bayağı küpe benziyor Tom Bombadil anlatıldığına göre. dört fit boyunda, üç fit genişliğinde diyorlar. Yani bir dikdörtgen gibi göbekli bir adam.
Tipte bir Noel Babalık var ya.
Var var, Noel Baba gibi biraz hakikaten.
Evet.
Yüzüğü takınca Tom Bombadil'i görmeye devam ediyorlar. Ve dehşete düşüyorlar. Yani biz takıyoruz görünmez oluyoruz falan. Yüzük falan beni etkilemez diyor. Yüzüğü de ben umursamam zaten diyor Tom Bombadil. Yüzüğün bana bir etkisi olmaz diyor. Kendi büyük bir rahatlıkla yüzüğü geri veriyor Frodo'ya. Frodo da yüzüğü takıyor yani ne, o görüyor mu diye. Merry, Pippin falan, ah Frodo kayboldu falan deyince ha diyor beni hala görünmez yapıyor. Yüzüğün büyüsü bozulmamış falan. Şey diyor Bombadil, hop küçük Frodo ne yapıyorsun orada, geri dön bakalım falan diyor. Yani yüzük takılıyken de Frodo'yu görüyor.
Burayı görebiliyor.
Yüzüğün hiç hükmü yok Tom Bombadil'in üstünde.
Ama yüzükten haberdar mı?
Şöyle yüzükten haberdar, o çok önemli. Bu karşılaşıyor ya, bunları elf dostu ilan ediyor. Şeyde yolculuk sırasında bir elf kafilesiyle yaklaşık.
Gilfanon muydu?
Gildarion.
Ha, Gildarion.
Gildarion, Gildarion.
Gildarion'la karşılaşıyor. Bunları elf dostu ilan ediyor. Ve o diyor ki çevrede iyi güçlere de size destek vermeleri için haber vereceğim bu yolculuğun sırasında. Hem insanlara hem elflere hem de güçlere, iyi tarafta olan güçlere haber vereceğim. Tom Bombadil şeyden öğrendim diyor. Gildarion'dan öğrendim, haberiniz geldi, size yardımcı olmam istendiği diyor. O yüzden muhtemelen yüzükten de haberi var, iyi kötü yani bir yük taşıdıklarından haberleri var.
Hmm.
Şey çok şaşırıyor Frodo tabii, hani yüzüğün hiçbir etkisi falan yok. Hatta aklından şeyi geçiyor yani bu hiçbir etkisi yoksa yüzük bunda mı kalsa acaba, hani kurtulsak yüzükten falan diye.
Doğru. Mantıklı.
Ama sorumluluk kendisine ait olduğu için ve zaten hiç yüzüğü umursamadığı için Tom Bombadil hiç sallamıyor yani. Yüzüğü geri veriyor. Ertesi gün bunlar Midillileriyle beraber yolculuğa devam edecekler ama diyor ki höyük tepelerinden uzak durun. İlla bir höyüğe denk gelirseniz yolunuz üzerinde höyüklerin batı tarafından geçin, sol tarafından geçmeyin. Ve mümkünse höyük tepelerden, höyüklerin olduğu yerlerden tamamen uzakta kalın. Bunlar tamam diyorlar. Midillilerine binip seyahate başlıyorlar. Oradan Bree'ye geçecekler işte. Şey diyor, orada diyor arpadan kaymak pürüzünün diyor şey var, sıçrayan Midilli hanı var diyor. Çok iyi bir handır. Orada dinlenirsiniz, kendinize gelirsiniz. Nazgülleri de diyor çok emin değilim ama o kara atları diyor birkaç gün göreceğinizi sanmam diyor. Ama gene de hani ben kendi bölgem dışında çok fazla şeyi bilmiyorum ve dış dünyayla haberlerim hep duyumlar üstüne oluyor. Ama büyük ihtimal bir iki gün diyor o atlar sizi bulamaz. Zaten bu benim bölgeme de giremezler diyor Nazgüller. Bunlar gene de bir şekilde katırlarla giderlerken, Midilli ve katırlarla giderken höyüklü tepelere rastlıyorlar. Höyüğün büyüleriyle falan şeyler çok akıllı tabii, katırlar akıllı hayvanlar. Büyük tehlike olduğunu anlayınca bunları üstlerinden atıp kaçıyorlar. Bunlar höyüklere düşüyorlar. Tam ölecekler artık, o höyükteki ruh, kötü ruh bunları öldürecek, höyüğün içine girmişler. Tom'un onlara yardım için çok sıkışırsanız şu şarkıyı söyleyin diye ezberlettiği şarkı Frodo'nun gene aklına geliyor. Bağıra bağıra dört satırını söylediği anda bütün şey höyük yarılır gibi oluyor. Oradan Tom Bombadil şarkı söyleye söyleye defol git buradan karanlık yaratık, bir daha kapıları olmayan yere git ve geri dönme falan diyor. O sırada o boğucu karabasan bitmiş oluyor. Höyükteki bütün eşyaları çıkartıyor. Frodo'yu, Sam'i, Merry'i, Pippin'ı dışarı çıkartıyor. Biraz diyor güneşte uzanın ve güneş biraz kemiklerinizi ısıtın, çok tehlikeli bir şey atlattınız falan diye. Orada bunlara işte ruhlar hakkında falan da şey yapıyor, bilgi veriyor ve onlara çok efsanevi olan Witch King'in öldürülmesine sebep olacak olan Arnor'da özel olarak Cadı Kral güçlerine karşı yapılmış hançerleri hediye ediyor. O yüzden işte şeyde Merry Cadı Kral'ın bacağına o hançeri saplıyor. Ondan sonra Eowyn kafasını kopartabiliyor. Çünkü onlar zaten Karnun Krallığındaki büyülü güçlere karşı yapılmış hançerler. Filmde bunu Aragorn getirip veriyordu bunlara Tom Bombadil hikayesi çıktığı için. Gerçekten Tom Bombadil'in kitaptaki edebi yolculuktaki en belirgin faaliyeti, bağlantısı Nazgül Kralı'nın öldürülmesiyle alakalı tabii. Diyor ki siz diyor yalnız başınıza gitmeyi beceremeyeceksiniz. Ben diyor yaşlı katırım var diyor. Şişman kabak adı da katırın. Yağlı kabak gibi bir şey. Orijinal adı öyle yani. Ben de diyor sizinle geleyim diyor. Bu zavallı hayvanı da bir süre binmek zorundayım ben de diyor. Beraber gidelim. Sizi diyor şeye kadar, Bree sınırına kadar götüreyim, oradan yolunuza devam edin diyor. Onlarla beraber oraya kadar götürüyor. Sen de gelebilirsin diye davet ediyorlar falan. Olmaz diyor. Benim işlerim var, evim var, bölgem var, korumam gerekenler var ve eşim Goldberry beni bekler. Eşim var benim diyor.
Hanımcı yani.
Hanımcı.
<laughs> Büyük hanımcı.
Büyük hanımcı. Ondan sonra bunları